Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tanışma günü yapacağız. Tanışma günü yani ben size tanıtacağım, siz de benimle tanışacaksınız. Benim ismim Zümra. Yaşım on. Ee, sonra Elbistan'da yaşıyordum. Depremden dolayı Antalya'ya geldik. Ee, dördüncü sınıfa gidiyorum. Ben hayvanları çok severim. Ee, sonra ee, sonra işte e, bu benim ilk kanalım olacağı için abone olursanız, yani kanala abone olursanız ve beni takip ederseniz ve bağlantıyı da kopla, kopyalarsanız çok mutlu olurum. İlk videom olduğu için birazcık yani birazcık tedirginim. O yüzden yani şu an bu videomda sadece tanışma günü yapacağım. O yüzden e, tanışma günü yapacağım için bu arada yüzüm böyle. Birazcık şey olabilir yani kameradan dolayı kötü. E, işte ben yeni video çektiğim için birazcık utangaç, yani şu anlık utangaç olabilirim. Ve arkadaşlar ben e, sık sık video çekemeyeceğim. Yani arada bir çek, çekebileceğim zaman çekeceğim. Neden diye sorarsanız tabii ki de neden diyeceksiniz. Çünkü e, benim bazı işlerim olduğu için ben şey yapamıyorum. İşlerim olduğu için birazcık yani vaktim daralı, yani <laughs> az oluyor vaktim. O yüzden e, bu videonun da sonuna geldik. E, benimle tanıştığınız için ve ben de sizle tanıştığım için teşekkür ederim. Kanalıma tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve e, takip etmeyi ve bağlantıyı da kopyalamayı unutmayın lütfen. Öpüyorum. Görüşürüz.